Arkadaşlar merhaba. Çok önemli bir konuyu işlemeye devam ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki tevafuk harikası. Önceki videolarda Allah kelimelerinin çeşitli şekillerdeki tevafuklarından bahsettik. İsterseniz şimdi de Allah kelimelerinin haricindeki Kur'an'da kırmızı ile yazılmış diğer kelimelerin tevafuklarına temas edelim. Bunları da görelim ki en nihayetinde tevafuğun rastgele ve tesadüfen oluşmuş bir olgu olmadığına, Rabbimizin takdiri ve Kur'an'ımızın kendine has mucizevi bir özelliği olduğuna kalbimiz tam anlamıyla kanaat getirsin. Allah lafzından sonra Kur'an'da en çok geçen kelime olmak hasebiyle Rab kelimesiyle başlayalım. Rab kelimesi Kur'an-ı Kerim'de toplamda sekiz yüz kırk altı defa geçmektedir arkadaşlar. Aynen Allah lafızlarında olduğu gibi bunun da tamamı tevafuktadır. Birkaç örnek sayfa üzerinden nasıl tevafuk ettiklerinin numunelerine şöyle isterseniz bir göz atalım. Mesela dokuzuncu sayfanın üç, on iki ve on dördüncü satır başlarında geçen Rabbihim ve Rabbeke kelimeleri tevafuk etmektedir. Diğer bir örnek sayfa olarak ise kırk sekizinci sayfaya baktığımızda benzer tevafukları burada da görürüz. üç, sekiz ve on ikinci satırlardaki onun Rabbi ve bizim Rabbimiz anlamındaki Rabbehü, Rabbihi ve Rabbena kelimelerinin satır başlarında alt alta gelerek tevafuk ettiklerine şahitlik ederiz. Cenab-ı Hakk'a işaret eden sen anlamındaki ente kelimesinin de bu üç adet Rab ve aynı sütundaki üç adet Allah kelimesinin altında tevafuk ettiği gözümüze ilişir. elli dördüncü sayfaya atladığımızda yine benzer bir tablo bizi karşılar. Satır başlarında yedi ve on birinci satırlardaki iki adet Rab kelimeleri ile aynı sayfanın satır ortasına yakın yerde bir, beş ve sekizinci satırlarda üç adet Rab kelimesinin alt alta geldiğini gözlemleriz. Bir sonraki sayfa olan elli beşinci sayfada da satır başında aynı şekilde üç adet Rab kelimeleri alt alta gelmektedir. yetmiş dördüncü sayfaya geldiğimizde ise on ila on dördüncü satırlar arasında bizim Rabbimiz anlamındaki beş tane Rabbena kelimesinin alt alta geldiğini hayretle temaşa ederiz. Sayfa yüz kırk üçte de benzer duruma şahit oluruz. Satır başında üç adet Rab kelimeleri tevafuk etmektedir. Diğer bir örnek olarak da iki yüz yirmi yedinci sayfayı ele alalım. dört ve dokuzuncu satırların başlarında yine dört ve altıncı satırlardaki Rab kelimelerinin onların hemen sol tarafında dört, altı, on ve on üçüncü satırdaki Rab kelimelerinin de satır sonuna yakın yerde alt alta gelerek tevafuk ettiklerini maşallah, barekallahlar ile müşahede ederiz. Sayfa iki yüz kırk altıya bakıldığında görülen tablo aynıdır. Sayfa iki yüz elli dokuza nazar edildiğinde durum yine aynıdır. iki yüz sekseninci sayfada da hakeza Rab kelimeleri hep tevafuk etmektedir. Meram zannımızca hasıl olmuştur arkadaşlar. Onun için daha fazla örneklere gerek yoktur diye düşünüyorum. Tüm Rab kelimeleri Bazı örneklerini gördüğümüz gibi sayfalarda hep tevafuk etmektedir. Ayrıca Allah Teala Hazretlerinin güzel isimleri dediğimiz Esma-i Hüsna da sayfalarda hep tevafuk halindedir. Şimdi de arzu ederseniz onun örneklerine bakalım. Mesela on altıncı sayfada İnna Allahe ala kulli şeyin kadir ayetlerinin alt alta geldiğini görüyorsunuz. Sayfa on dokuzda ise iki, dört ve altıncı satırların başlarında Semi'ul Alim, Tevvabur Rahim ve Azizül Hakim isimleri alt alta tevafuk etmektedir. otuz beşinci sayfada iki, dört ve sekizinci satırlarda Allah Teala'nın güzel isimlerinin tevafuğuna şahit oluyoruz. Gafurun Halim, Semi'un Alim ve Azizun Hakim isimleri görüldüğü gibi alt alta gelmektedir. Ganiyun Hamid ve Vasiun Alim isimleri kırk dördüncü sayfanın on bir ve on üçüncü satırlarının sonlarında tevafuk etmektedir. Yine seksen birinci sayfada beş, on üç ve on beşinci satırların sonlarında Rabbimizin güzel isimlerinden olan Alim Hakim, Gafur Rahim ve yine Alim Hakim isimlerinin alt alta gelerek tevafuk ettikleri görülür. Orta sayfalara doğru gittiğimizde mesela sayfa üç yüz yirmi sekizde üç ve on üçüncü satır ortalarında Erhamur Rahimin ve Hayrul Varithin isimlerinin alt alta geldiklerine şahit oluruz. Kur'an'ın son sayfalarına doğru ilerlediğimizde örneğin dört yüz elli yedinci sayfada yine satır sonlarındaki Rahmanir Rahim, Vahidül Kahhar ve Azizül Kahhar isimlerinin tevafuk ettikleri göze ilişir. Esma-i Hüsna tevafuklarının da Kur'an-ı Kerim'de çok sayıda örnekleri vardır arkadaşlar. Fakat zannımca arif olana bu kadarı kafidir. Sizden iki şey rica ediyorum sevgili arkadaşlar. Öncelikli olarak hem bu videoda hem önceki videolarda anlattığımız tevafuk örneklerini tefekkür ediniz, üzerlerinde biraz düşününüz. Bu tefekkür sonucunda tesadüfen bunların birbirine denk gelemeyeceğini iyice anlayarak bu özelliklerin Kur'an'ımıza ait olmak hasebiyle çok değerli olduklarını fark ediniz. İkinci olarak da Kur'an'ımıza ait bu mucizevari özelliği dilinizin döndüğü kadar herkese anlatmaya gayret ediniz. Çünkü Rabbimizin kelamını yüceltmek kadın erkek ayrımı olmaksızın tüm Müslümanların üzerine farzdır. Böylece bu vesileyle bu vecibeyi de yerine getirmiş olalım.